Anam. Allah.
Ya artık yolda yerim.
Afiyet olsun.
Tosttan ver la biraz bana.
Hepsini alsaydın.
Göz hakkı oğlum, ne var?
Amma da göz varmış sende be.
La konuşma, sıkma canımı. Çiçeğim bana bir acı kahve yap be.
İnsan bir günaydın der, merhabayın der, hatırımı sorar. Hiç mi kibarlık yok sende be?
Ne oldu, kim oynadı senin ayarlarını?
Kimse oynamadı. İşte ise iki kibarlık öğreneydin Cafer'in yanında. O kadar ayrı evde kalıyorsun.
Ya Cafer deme bana, hassasım o konuda biliyorsun sen.
Aman herife bayıldığımdan dedim sanki. Acık kibar ol diyorum. Kibar, hepsi o işte.
Tamam, senin ayarlarınla oynamış sarıyorsun bana. Götüreceğim ben seni gezmeye, merak etme.
Ben istemem bir yere gitmeyi. Ben iyiyim burada kahvemde çay kahve oralet.
Yok yok, lazımsın sen bana, çarşıya gideceğiz.
Lan. Çarşıya mı gideceğiz? <laughs>
He.
Çeyizlik mi alacağım bana?
Yok be ya, ne çeyizli.
Ne?
Cafer yok mu? Yaktık çocuğun eşyalarını. Diyorum gidelim çarşıya, kılavuzluk et bana. Akşam vereyim ona bir şeyler ha. Tamam. Kız ne yapıyorsun? Kız ekmeğimi ver.
Nasıl kız?
Sağ ol kız, iyiyim.
Neredesin lan? Gel bakayım. Kaçtı kör olası.
Anam ne yapıyorsun be Kadriye teyze?
Kaçtı işte. Bir fare dadanmış. Bekir suratı nereden geldiyse. Sen niye geldin? Şeker mi bitti?
Yok be Kadriye teyze. Kobra'yla çarşıya gidiyoruz da. Kahveye göz kulak ol diyecektim. Gerçi pek kimse yok ama al anahtarı.
Ne yapacaksın kız çarşıda? Evlilik hazırlıkları mı?
Yok be Kadriye teyze. Cafer'e üst baş alacakmış. Beni de yanında götürüyor işte.
Bak Gülnaz, hazır adamı bulup çarşıya götürmüşken sakın eli boş dönme ha.
Ne yapayım ya?
Ayol hala ne yapayım diyor. Kızım gözüne ilişen şeyi aldı. Ne bileyim nevresi mi olur, perde olur, alı olur. Kısmet ayağına gelmiş, aldın aldın almadın rüyada görürsün sen o düğünü.
Tamam.
Çiçeğim. Hadi gidelim.
Hadi görüşürüz Kadriye teyze.
Hadi sakın unutma ha.
Aldım. Al.
Tamam tamam unutmam.